Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bu videomda size tek renk, tek sıra çok kolay bir oya modeli göstereceğim. İster sıralı oya olarak yapın, isterseniz de çiçekli oyalarınızın arasına yaprak olarak kullanın. Ben çok beğendim ve size de göstermek istedim modeli. İpim Altın Başak yüz doksan sekiz, yazmam Cenk marka. E, rengi sanırım çağla yeşiliydi. Kodu da yüz doksan sekiz. Altın Başak iplerle Cenk marka yazmaların kodları aynı. Tığım yirmi bir numara. Şöyle tığlamamı göstereyim. Tığlamam iki zincirle. YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarak benim bu işlemi nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz. Eğer videonuzda altyazı varsa sağ üst köşeden C C yazan yere tıklayarak altyazıyı kapatabilirsiniz. Videolarımdan haberdar olmak için de videonun altındaki abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanında bir zil işareti var. Ona dokunup tümü yaptığınızda da yüklediğim videolardan bildirim alır ve ilk izleyen siz olursunuz. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Videoyu çok iyi anlamak için yaptığım ilk yapraklar yapacağız. Yaptığım ilk yaprağı izleyin. İkinci de benimle birlikte yaparsınız. Ama ilkini mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, ipimi tığıma sabitliyorum. Tığlamam iki zincirle, söyledim mi hatırlayamadım şu an. Sabitledim bakın. Bir zincir çektim başlangıç olduğu için. Şöyle bir tane iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyoruz. Tığıma iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde biraz geniş alarak tığımdan çıkardım. Burada bir zincir çektim. Ve burada bakın trabzanımın altından girdim, ipimi aldım, bir zincir çektim. Tığımda iki ilmek oldu. Yine trabzanın altından girdim, ipimi aldım, bir zincir çektim, üç oldular. Aynı şekilde altından girdim, ipimi aldım, bir zincir çektim. Tığımda tam dört tane bakın ilmek oldu. Şimdi tığıma dolayıp ilk ilmeği tığımdan çıkardım. Tekrardan tığıma dolayıp ikinci ilmeği çıkardım.
Tığıma dolayıp üçüncü ilmeği çıkardım. Tığıma dolayıp dördüncü ilmeği çıkardım. dört tane ilmek vardı. Dördünü de çıkardım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve bakın şöyle göreceksiniz. Buradaki ilk aradan girdim ve kapattım beş zincirimi buraya. Sonra ikinci aradan giriyorum. Bakın ikinci aradan girdim. Dibinde bir zincir çektim. Son aradan giriyorum. Dibinde bir zincir çektim. Bir alt sırada tığımızda dört ilmek varken bir üst sırada üç tane kaldı. Yine birinciyi çıkardım. İkinciyi çıkardım ve üçüncüyü çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine ilk araya, zaten şöyle tığı hemen batırdığınızda ilk araya giriyor bakın. İlk araya girdim, kapattım beş zincirimi. Bir sonraki araya girdim. Dibinde bir zincir çektim, uzattım. İki tane ilmeğim kaldı. dörttü, üçtü, iki kaldı. Bu ikisini de birden çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buradaki araya girdim, bakın, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere kapattım. Şimdi bakın alttaki şurası, alttaki ilmeğe iniyorum. Buraya sık iğne ile indim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere kapattım. Bir alt sıraya indim sık iğne ile. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere kapattım. Trabzana iniyoruz ve sık iğneler yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yandaki tığ battıya batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Hemen şöyle göstereyim bakın. Modelimiz böyle. Kenarlarda birer tane tomurcuk, üstte iki tane tomurcuk. Bakın böyle ilmeklerde gayet net görünüyor. Şimdi bir tane daha göstereyim. İki tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyoruz. Bakın şöyle yan yatırdığınızda iki tığ battığınıza denk gelsin. İki defa doladım. Sıradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battıya girdim. bir, önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde geniş geniş alarak tığımdan çıkardım. Bir zincir çektim, bir ilmek tığımda. Trabzanın altından girdim, ipimi aldım, dibinde bir zincir çektim. Çok minik uzatıyorum bakın, iki tane oldular. Altından girdim, ipimi aldım, dibinde bir zincir çektim, üç oldular.
Aynı şekilde dört oldular. İlkini tığıma dolayıp çıkardım. İkinciyi tığıma doladım, çıkardım. Üçüncüyü tığıma doladım, çıkardım. Dördüncüyü de tığıma doladım, çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İlk aradan girdim, kapattım. Sonraki araya giriyorum. Bir zincir çektim, uzattım, iki oldu. Sonraki araya giriyorum. Bir zincir çektim, uzattım. Birinciyi çıkardım. İkinciyi çıkardım. Üçüncüyü çıkardım. Dörtte üç oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İlk araya girdim, kapattım. Bir sonraki araya girdim, bir zincir çektim, uzattım. Bakın iki oldular. Bu iki taneyi de birlikte çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir aynı yere girdim, kapattım. Bir sık iğnesiyle alta iniyorum. bir, iki, üç, dört zincir aynı yere kapatıyorum. Bir sık iğnesiyle alta iniyorum. bir, iki, üç, dört zincir girdim, kapattım. Buraya da altı tane sık iğne yapmıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yandaki tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Şöyle bir bakalım. Evet, bakın böyle yapraklar. Buna tunus işi deniyor arkadaşlar. Tunus işi yapraklar yaptık. Anlatımımız bu kadardı. Anlamadığınız bir yer varsa videoyu geri sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Ben şimdi bunu biraz daha büyütüp ütüleyip geliyorum. Evet, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde oluyor. Bunu isterseniz böyle sıralı oya olarak yapın, düz renk yazmalarınıza. İsterseniz de e, çiçeklerinizin arasında yaprak olarak kullanın. Mesela şöyle üç tane yaprak yaptınız. Şuradan anlatayım. üç tane yaprak yaptınız. Burayı boş bırakın.
üç yaprak daha yapın. Bu araya istediğiniz renkte çiçek yaparsınız. Bunlar da yaprak gibi görünür arada. E, ister böyle çiçek aralarında yaprak olarak kullanın, isterseniz de dediğim gibi sıralı oya olarak kullanın. Bence ikisinde de çok güzel olur diye düşünüyorum. Ee, bir de böyle desenli yazmalar oluyor. İçinde yeşil olmayan. Onlara yapabilirsiniz. Böyle renk renk. Mesela Reyyan'ın öyle çok yazmaları var. Yapraklı. Her renkten yaprak var. Mesela şu da yapılabilir. üç tane yaprağı desenli yazma için konuşuyorum. üç tane yaprağı işte kırmızı yapın. üç tane yaprağı e, mavi yapın. İçinde artık yazmanızın hangi renkler varsa o şekilde de yapılabilir. Tabii o zaman sıralı oyadan ziyade biraz böyle koparmalı olmuş olur ama üç tane de yapılmaz. Yani beş tane yapın. beş tane de bir renk değiştirin. Bence çok güzel olur. Alt tığlamayı da yazmanın zemin renginde yaparsınız. Üstünü de yazmanın içindeki yaprakların renginde yaparsınız. Şu an o kadar çok aklıma yattı ki e, öyle bir reyyan yazmam mutlaka vardır. Yazmayı bulup o yazmada anlattığım şekilde de göstermek istedim açıkçası. İnşallah e, ilerleyen zamanlarda gösteririm. Eminim ki çok güzel olur diye düşünüyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Beni desteklemek için beğeni ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Takipte kalmak için de abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.